Değerli izleyicilerimiz, şimdi sunacağımız haberimiz Etiyopya'dan değil, Somali'den değil, Kenya'dan değil, İzollu'dan, Kale'den. Sizlere utancın, sefaletin, sahipsizliğin, fukaralığın gerçek yaşantısını ekrana getireceğiz. Malatya Vuslat TV Haber Müdürü Necdet Akboğa gitti, gördü. Halet Gülşen de görüntüleri.
Birbirine tutkun, hayırsever, iyiliksever, muhafazakar ilçemiz olan Kale. Burası milletine bağlı, devletine bağlı İzollu. Burası devletin altına lüks araba verdiği, vatandaşın derdiyle dertlen dediği Belediye Başkanı Murat Koca'nın ilçesi olan Kale'nin Abuşoğlu mahallesi. Bu eve depremden sonra sağlam demişler. Bu evde oturun, size TOKİ evlerine gerek yok demişler. Bu evin çatısı yok. Bu ev harabe. Bu evde iki yaşlı can yaşıyor. Tabii yaşamak buysa. İki hasta ve yaşlı. Zengini çok çok fazla, iş adamı çok bol. Trilyonlu kayısıcı meşhur İzollu'da. İşte insanlığın utancı.
2023 yılına çok az bir zaman kaldı. Cumhuriyet'in 100. yılını kutlayacağız. Teknolojinin alabildiğince ilerlediği, her şeyin bol olduğu, araçların, iletişimin, yardımlaşmanın, dayanışmanın, sosyalleşmenin bol olduğu bir zamanda en zengin insanların varlığının olduğu bir ilçede, kalede, İzollu'da. Eğer hala damlı evlerin altında ve evlerinin tavanına şuradan brandaları çekip de insanlar uyuyorsa, her an için üzerine yıkılacak diye bekliyorsa, kimliğinizle, paranızla, vakıflarınızla, belediyenizle aklınıza ne geliyorsa, ne kadar övünürseniz övünün. İşte manzara burada. Şu anda biz hangi köydeyiz?
Abişoğlu abi.
Abuşoğlu'ndayız değil mi?
Evet abi.
Hemen yanı başında Karakaya Barajı.
Evet, Karakaya Barajı.
Adı ne?
Bedri Gündoğdu abi.
Bedri abi, İzollu'nun yerlisi misin? Kalenin yerlisi misin? Yani çocukluğun buradan mı geçti?
Çocukluğum İstanbul'dan geçti. Orada çalışıyordum. Çocuklar ufaktı. Onlara bakmak için Gurbete gidiyorum.
Gurbete gittin.
Mecbur gidiyordum.
Peki şimdi burada ne yapıyorsun?
Şimdi burada işte bir emeğe bir 65'lik alıyoruz. <laughs> Bir de biraz bahçemiz var işte, ona bakıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok.
Peki deprem yaşadınız, şu anda her taraf çatlak, parmak girecek kadar.
Evet.
Niye size bir ev vermediler?
Abi gelip baktılar, az hasar verdi diye şey yazdılar. Az yani eve. Az hasar diye yazdılar, gittiler. Ben bilmiyorum.
Ondan sonra müracaat ettin mi? Kimseye söyledin mi? Yani şeyini, çare aradın mı?
Yok, ben gitmedim.
Anladım.
Tayyar Tokmak işte
Tayyar uğraşıyor.
uğraştı, sahip çıktı yani bize. Allah razı olsun. Sizde de razı olsun, onda da.
Peki çocuklar var mı?
Çocuklar 4 tane İstanbul'da abi.
Anladım.
Evet.
Çocuklar kendini geçindiren.
Anladım. Peki teyze, burada şimdi yukarısı damlı. Her taraf çatlak. Çok eski bir ev. Yani burada yani her an için çökecek diye hiç korkun var mı?
Var, nasıl yok? Gece o gece deprem oldu, yemin ederim sabaha kadar uykum gelmedi.
Peki sarsıntı oldu mu dışarı kaçıyoruz ama.
Ne tuvalet var, ne banyo, siz kardeşim yerindesiniz. Bizim günahımız ne bu yaşta?
Muhtar Tayyar Tokmak herkese söylemiş, anlatmış, çırpınmış ama nafile.
Bu çağda, bu zamanlarda altı çadır, üstü komple toprak, sıva yapa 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 1 metreye ulaşmış.
Yani sadece bu damdaki toprağın ağırlığına kalsa yine yıkılır.
Yani ben deprem olduğu zaman bunlara koşuyorum.
Vallahi Allah razı olsun, işi gücü rast gelsin.
Deprem olduğu zaman bunlara koşuyoruz. Yani şimdi biz artık söyleye söyleye biz buraya Bülent Bey'i getirdik, tüfekçiyi. Buraya 50 tane araba beraber geldik geldik, dedim ki şu dramı bir an önce gidermemiz lazım dedim. Bak benim ağır, inan ki benim evim çatlak patlak dedim, yazmayın. Gidin o evle ilgilenin. O bir gün tepesine çökecek, bir gün tepesine çökecek, yazık günah olur.
Oldu.
Bu yaşta bunlar şimdiye kadar bir şey görmedi. Bu yaşta sonra bu toprağın altında hangi insan yaşayabilir? Hangi? Ben 50 sefer defalarca şeye gündeme getirdim. Eğer bu ev ağır hasarlı olmasa o hafif çatlaklar nasıl ağır hasarlı oluyor? Bunu size soruyorum. Bunun günahı ne ya? Günahı ne?
İzollu Vakfı da çok güzel işler yapıyor. Fakat İzollu Vakfı, belediye, Sayın Murat Koca, hani altınızda lüks arabalarınız olabilir, kravatı takıp gezebilirsiniz. Ama buradaki yaşanan dramı da ne olur görün yani. Duyun, hissedin. Eğer bu insanlarımız sizin aşiretinizde, sizin ilçenizde, sizin mahallenizde, sizin akrabanız olarak bu halde yaşıyorsa siz ne derseniz deyin hepsi boşa gider.
Buna nasıl ev diyelim? Mutfağı yok, banyosu yok.
Bedriye abla bir anne, Bedriye abla bir hanımefendi, Anadolu'nun insanı. Bedriye ablanın mutfağı bu. Bakın değerli izleyicilerimiz, burası mutfak tezgahı. Hemen evin ortasında salonun. Burada bir musluk, akan bir su var. Bütün her şey burada yapılıyor. Burası mutfak.
Bedri ablanın mutfağı bu. Birazcık devam edelim. Şöyle direklerden girelim. Burada yemek pişiriyor. 20. yüzyılda, 21. yüzyılda, 20 de nerede kaldı? Burası Bedriye ablanın, burası da böyle mutfak dolabı.
Bu insanların tuvaleti. Evet, tuvaleti yok. Burada insanca yaşam yok. Nasıl Müslümanca yaşam olacak?
Bedri abi tuvalet yok değil mi?
Yok abi, tuvalet muvalet yok oğlum. Dışarıda ihtiyacımızı görüyoruz.
Nerede?
İşte buralarda. Bu şeyde.
Şurası.
He oğlum.
Şimdi burası senin tuvaletin mi?
He oğlum, tuvalet. Başka nereye gidelim abi?
Yani burada tuvalet ihtiyacını burada gideriyorsun.
Evet.
Burada kürekle.
Kürekle işte atıyoruz bir yere.
Allah Allah.
Vallahi billahi ya. Başka çaremiz yok.
Yani bu bidonlarda su.
He. Su var işte, ihtiyacımızı buradan görüyoruz. Başka yerde yok.
Çadır vermişler, çökmüş. Bedri ve Bedriye Gündoğdu çifti. Mağdur, mazlum. Hasta, yaşlı. Dam logluyor, merdiven çöküyor, içler acısı bir durum.
O çadırı verdiler depremde, o da kırıldı, o da gitti. Dışarıda kaldı. Ha, bir deprem olsa bir yer yok kaçak.
Yani çadır çöktü, AFAD çadırı.
Ha, ha, ha.
Evde yıkılıyor.
O da gitti. Kaçacak yerimiz de yok artık. Allah bizi korusun.
İşte burası İzollu. Tarih 2022. Zaman bu zaman. Belediyesi lüks arabaları, mitingleri, nutukları bol bir coğrafyada. Durum işte bu.
Bedri abiyle Bedriye abla yaklaşık 70 yaşına yaklaşmışlar aşağı yukarı. Bu evde üstü dam olan, altında da branda kaplanmış olan, her tarafı dökülen bu evde yaşıyorlar. Bu eve gelmişler, demişler ki eviniz hasarlı değil, eviniz sağlam demişler, rahatlıkla oturabilirsiniz. Rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Tavanınızda başınızın üstünde tonlarca toprak ve loğlanan bir ev, altında brandayla suyu engellemeye çalışan bir ev. Banyosu yok, tuvaleti yok, mutfağı yok. İnsanca yaşamın yok olduğu bir evi 21. yüzyılda İzollu'da çekmekten biz utanç duyduk. Siz izlerken ne hissettiniz ben onu bilmiyorum. Bizim işimiz haber yapıp gerçekleri gün yüzüne çıkarıp sizlere göstermek. Ama diğer yandan bunu izlerken de vicdanların ne kadar, nereye kadar sızladığından da haberimiz yok. Yorum sizin.